Balık üretme çiftliğinde havuza 3 defa ağ atılıyor diyor. Birinci atışta ikinci atışta yakaladığı balıkların 1/3'ünü yakalıyor. O zaman bu şekilde bir yazacak olursak birinci, ikinci ve üçüncü olarak yazmış olalım. Ne diyor? Birincide ikincinin 1/3'ünü. O zaman ben ikinciye 3x desem 1/3'ü nedir? X'tir. Buraya x demiş olduk. Buraya x deyip buraya da x bölü 3 diyebilirdik. Fakat ilk olarak rasyonel ifade kullanmak istemediğimden bu şekilde söyledim. İkinci atışta, üçüncü atışta yakaladığı balıklardan 150 tane fazla balık yakalıyor diyor. O zaman üçüncü atış nedir? İkinci atıştan 150 eksiktir. 3x eksi 150'dir diye yazarız. Havuzda yakalanan balık sayısı 550. O zaman hepsini toplayalım. Neye eşitmiş? 550'ye. Burayı topladığımız zaman ne yapar? 7x 700 yapar. X'i buradan kaç bulmuş oluruz? 100 bulmuş oluruz. X 100 ise bizden ne istiyor? İkinciyi istiyor. 3 çarpı 100'den ne olur? Cevabımız 300 olur. Yani B şıkkı bizim için doğru cevaptır arkadaşlar.